Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve beklendiği üzere belediye binası on yedi hem de benim dediğim tarihte geldi. Buradan benim kanalıma telif attıran bilmem nelere sesleniyorum. Telif attırmayın kardeş. Bak benimle uğraşmayın, ben de sizinle uğraşırım diyorum arkadaşlar. Sözü çok uzatmadan hemen belediye binası on yedi mükemmel geçişimize geçiyoruz. Neden mükemmel diyorum? Çünkü elimde o kadar büyülü öge var ki arkadaşlar. Bakın. Kahraman salonunu dikmeden kahramanları kullanamıyordum. Bu yüzden mecburen dün bunu diktim arkadaşlar. Ben dün geldi güncelleme. Bugün sabah çekiyorum bu videoyu. Nöbetten geldim. Burada karla kaplandı her yer. Nöbette uzun kalmak zorunda kaldım. Öncelikle şu yerleştirilmemiş binayı bir şöyle dikelim. Neymiş? Kellesine bakıyoruz arkadaşlar. Laboratuvar asistanı ücretsiz diyor. Aldık. Bir saat çalışacak. Aynı inşaatçı asistanı gibi bunu da hızlandırabileceksiniz. Yani diyor ki Supercell, ne kadar para o kadar hızlı köy yükseltme ama yüzde on ancak daha hızlı yükseltebilirsin. Daha fazlasını vermiyorum parayla bile olsa diyor. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi benim kendi notlarım var arkadaşlar. O notlara da bakarak devam edeceğim. Çünkü nasıl basılacağı konusunda e, hep notlar aldım. Belediye binası altın biletimiz olduğu için arkadaşlar e, on altı milyona basılıyor. Ama şöyle büyülü ögelerimizi ögelerimizi bir kontrol edelim. Her şeyin kitabı, kahraman kitabı, rünlerin hepsi, çekişlerin hepsi var arkadaşlar. Ondan sonra birer adet de bak. Bir inşaat kitabı, bir kahraman kitabı, bir kahraman daha, kara iksir rünü, büyü kitabı, yedekli halde hepsi. İksir rünü, altın rünü. Yani sabaha kadar ezeceğiz arkadaşlar. Yeni kahraman büyüsünü açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdilik. Onun dışındaki yükseltmelere geçelim. O zaman ilk yükseltmemiz tabii ki belediye binası arkadaşlar. Bunu ben kitapla yükselteceğim. Yeni gelen şeylere de şöyle inceleyelim. Ateş atar, bomba, bunları alacağız arkadaşlar hemen zaten. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve belediye binası on yedi geçişimiz başlıyor arkadaşlar. Lan. Ha. Tamamdır. Kartal topuyla birleştirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çekicimize basalım. Kartal topuna da gözlerimiz yaşlı bir şekilde veda edelim. Ah ulan, şu köyümüz değişecek komple. Ayrılamıyorum. Çekici de basıp bir sonraki belediyeye hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Geçtik. Yeni kahramanımız vesaire hepsini inceleyeceğiz. Arkadaşlar burayı bastıktan sonra diğer önemli şey klan kalesidir. Hani klan kalesini ben normalde çekişle yükseltirim ama sadece beş adet birlik geliyor. Bir yükseltmesi yok. Zaten kuşatma makinesi iki.
Bunu belki bırakabilirim. Normalde benim önceliklerim arasında ama gerçi hem savunmada hem saldırıda beş adet askerimiz yükselmiş oluyor. Klan kalesi bir dursun. Arkadaşlar kahraman salonunu yükseltmemiz lazım. Nedenini söyleyeyim. Çünkü kahraman salonunu yükseltmeden kahramanlara seviye veremiyoruz. Laboratuvarımızı yükseltmemiz lazım. Önce bir kahraman salonumuzu, laboratuvar on altı milyon sekiz yüz, hangisine çekiç kullanacağız? Onun için bakıyorum. Laboratuvar nerede? Bu on altı milyon. O zaman on altı sekiz yüz olan kahraman evine şöyle bir adet çekicimizi vuruyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Kahramanlara yeni seviye verebiliriz. Madem böyle kahramanlar salonunu tamamlamak için arkadaşlar şuradan hemen kahramanlar salonuna tıklayalım ve minyon prensimiz yetmiş seviyeyle bize verilmiş vaziyette. Ben arkadaşlar koruyucuyu maxlayacağım önce. Normalde kraliçe verecektim ama ben şu anda alev topu saldırıları yaptığım için büyük koruyucuya e, vermek istiyorum seviyeleri. on altı milyon gözüküyor arkadaşlar. Birinci seviyemizi de hatta şuradan vereyim. Son iki seviyeye çekiç vuracağım arkadaşlar. Amacım yetmiş üçe getirmek. Zaten kitaplarım da var. Şu birinci kitabımı kullandım. Baktık altı milyon altı yüz iksirimiz. Şuradan hemen arkadaşlar hazineden yedi milyon sekiz yüzü aldım. on dört dört yüz oldu. Altın bilete geldim. iki milyon buradan aldım. on altı dört yüz oldu. on altı dört yüze mi yükseliyordu zaten? Bir bakalım. on altı sekiz yüze. dört yüz daha lazım bize. bir milyonumuz daha olacaktı yedekte. Bilerek belediye on yedi gelecek diye harcamamış olmam lazım. Harcamışım. Evet arkadaşlar, bir savaşımı yaptım. Hemen kahraman salonuna giriyoruz. Büyük korucuya bir seviye daha veriyoruz. Her şeyin kitabını kullanmayacağım. Çünkü şurada bir kahraman kitabımız daha var arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Kahraman salonuna geldim. Şimdi bitirdim arkadaşlar. Büyük koruyucumuz yetmiş iki seviye oldu. Her şeyin kitabını yeni binalara kullanabilirim. Bu yüzden şimdilik kullanmıyorum arkadaşlar. Neye geldi sıra? Bir tane iksir rünü kullanalım hemen. Bu koruyucuyu burada bitirelim diyorum. İksir rünümüz nerede? Burada. Kullandım arkadaşlar. altı yüz doksan üç yeşil taşımız var. Giriyorum. Şunu ücretsiz alalım. Taşla birlikte şuradan bir adet kahraman kitabını beş yüz taşa alıyorum arkadaşlar. Gayet de iyi oldu. Çok da memnunum. Şuradan klan kalesi isteği de yapalım. Girdim kahramanlar salonuna. Bir seviye daha verdim koruyucumuza. Ve kitapla bitirdim. Şimdi arkadaşlar çekiç al-, çekicimiz var iki tane. Hemen tekrar kahramanlar salonuna girdim. Çekice tıkladım. Ye-, yetmiş dört seviye yaptım. Çok güzel oldu. Dükkana girdim. Madalyalarımız var. Kahraman çekici, inşaat çekici aldım hemen.
Tekrar girdim kahraman salonuna, yükselte tıkladım ve çekişle birlikte koruyucumuz artık max. Bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Bakın yükselt dedim. Yükselme şekline bakar mısınız? yüzde bir. yüzde birin daha altında yüzde sıfır virgül altı civarı kahraman yükseltiyorsunuz. altı kere beş otuz, yani toplam yüzde üç kahraman hasarınız ve kahraman canınız artıyor. Bu da aşırı kötü arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim. Kahramanlara resmen çöp, çöp demeyeyim. Yükseltmeleri çöp diyebilirim. Yani ben çok yükselteyim bilmem ne derdinde değilim. Haberiniz olsun. Arkadaşlar yeni kahramanın da şöyle ekipmanlarına biraz verelim. Elimizde biraz cevher var. Şimdi kahraman yatırırsak e, bu kahramanı kullanırız. Çünkü sıfır seviyeden böyle yandaş kuklaymış bunun adı. Biraz şöyle seviye veriyorum. En azından mesela kaç seviye? Tam iki yüz daha verebiliriz. dokuz, on, on bir, on bir seviye buna verdim. Yandaş kuklaya. on bir seviyede bunu yapalım arkadaşlar. Bunu da yükseltmeden etmeyeyim dedim. Hem elimde mor cevher hem mavi cevherden var. Neden kullanmayalım ki? Atış hasarı artıyor. dört yüz, dört yüz, sekiz yüz daha verilir mi? Verilir arkadaşlar. on iki yaptım. on üç yaptım. on dörtte bırakalım. Tamam, on dört iyidir. Şimdi şunu da on dört yapalım. Çünkü elimde daha bin dört yüz mor iksir kalıyor. Mor cevher kalıyor. O da bana yeterli. Gördüğünüz gibi son çağrılan birliklerin seviyesi artıyor. Bir sonraki seviyede şunda ne oluyor? Atış hasarları artıyor. Ama zaten bayağı bir ilerlettik yani. İyi, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi arkadaşlar elimizde kara iksirler kaldı. Kara iksiri direkt ben normalde Minyon Prens'e verip yükseltecektim ama biraz Minyon Prens'in tadını çıkarayım diyorum birkaç gün. Ondan sonra yavaş yavaş yükseltiriz. Minyon Prens'i sürekli yatıracağım. Ben klasik kahramanlarla devam edeceğim. Neyse biz yükseltmemize devam edelim. Arkadaşlar yeni ateş atar geldi ya, on sekiz artı on sekiz tam otuz altı yapıyor. Bu yüzden yeni ateş atarın ikisini birden şöyle kuralım diyorum. Birini buraya kurdum. Şuraya geldim. Yeni ateş atar. Diğerini de buraya kurdum. Bakın ganimetimiz ne kadar tatlı denk geldi. Yan yana da şöyle dizdim. Çok da güzel oldu. on iki gün süreleri var. Ondan sonra arkadaşlar şimdi yeni dev bombamız var. Yeni güdümlü hava mayınımız var. Dev bombamızı şöyle giga bombamız var. Dev bombamız. Bakın dev bombaya kullandım. Kaç saniyede? iki saat yirmi dakika. Yuh. O nasıl bir süreymiş lan? Yeni güdümlü hava mayınını alalım. Aldım. Bir tane daha yenimiz var.
Yeni bombamız var arkadaşlar. Onun içinde şimdi klan kalemizi toplayalım. dört milyon lazımdı ya. Onu da oradan alalım arkadaşlar. Yeni giga bomba. Artık belediyeden bombamız ayrı biliyorsunuz. Şöyle yeniler göz önünde bulunsun da biraz sonra düzenleme yapacağız. Giga bomba da yükseliyor bu arada. Çok büyük bir bomba olduğu için bunu yükseltmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok etkili ve büyük bir bomba. E, ganimetimiz olduğu anda ben bunu yükselteceğim zaten. Ne kadar yükselir? sekiz milyona. Elimizde ne kadar var? dört milyon. Evet arkadaşlar, bir savaş daha atıp geliyorum. Arkadaşlar dört çarpı yıldız bonusu etkinliği olduğu için bunun için savaş yaptım. Bakın verdiği ganimete bakın. İnanılmaz. Çok güzel oldu bu. Şöyle hemen ganimeti topladık arkadaşlar. Giga bombamızı bir üst seviyeye vermeden önce tabii ki belediyemizi vermemiz lazım. Şöyle vereyim arkadaşlar. Onu unutmadan vereyim. Hemen büyülü ögelerden bir adet altın ürünümüzü şöyle kullanalım arkadaşlar. Sıradaki yükseltmemiz arkadaşlar laboratuvar. Laboratuvarımızı e, şuradan bir tane inşaat kitabımız var. Aldım. Ne ile yükseliyor? on bir milyon iksir, on altı milyon iksir. Arkadaşlar ben iksiri duvara harcayıp mecburum bir tane duvarda yükseltelim. Hatta iki tane yükseltebiliyoruz. E, mecburiyetten bir, iki. Bakın ne güzel iki tane duvarımız oldu. Yeni duvarlarımız da bu şekilde görünüyormuş. Şöyle yapalım. Heh, daha böyle görünsün birbiriyle. Güzel duvarlar arkadaşlar. Neyse, yükselttim. Hemen bir tane e, rün daha kullanalım. Bol bol var. Biz de kullanalım. Şu yedeklerden alacağız bunu da arkadaşlar. Neredesin, neredesin, neredesin? Evet, iksir rünü, altın rünü. İkisini de aldım arkadaşlar. Büyülü ögelere tıkladım. İksir rünümüzü Allah'ın izniyle kullandık. Şimdi sorun şurada arkadaşlar. Birine çekiç vuracağız. Hangisi yüksekse. Tamam, on altı milyon sekiz yüz. Kışlaya çekiç vurup şu mızrakçıyı açalım. Açtım arkadaşlar. Birlik eğit diyorum. Mızrakçıya bakalım. Şuraya gelmiş. Vay. Lan oğlum kara iksir birliği olsaydın direkt maxlardık seni lan. Neyse. Güzel görünüyor. Güçlü asker görüyorum arkadaşlar. Hemen onu da şöyle maxlayacağız. Laboratuvarımızı önce maxlayalım arkadaşlar. Yükselte bastım. Çekiçle birlikte bitirdim arkadaşlar. Laboratuvarımızda max seviye olmuş oldu. Şöyle şuraya çekelim maxladıklarımızı da görelim. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yeni askerimizi şöyle gelen askerlerde en önemlisi duvar kırıcı arkadaşlar. Ejder klon yapıyorsanız ejder, ejder binici, klon, tabii ki ejder, ejder binici ve klonu da maxlamanız lazım. Ben yapmadığım için şu anlık maxlamıyorum. Şimdi nerede bu? Şu vatandaşımızı bir yükseltelim. on altı milyon sekiz yüz istiyor ama biz çekiç vuracağız. Şu bir. Hemen dükkana girdim arkadaşlar. İkinci çekicimizi aldım. Araştır dedim.
Tıkladım. Ve bunu da maxladım arkadaşlar. Ejderimizi ya da duvar kırıcımızı. Ya duvar kırıcıya gerek yok şu anda. Niye? Çünkü daha tüm duvarlara seviye verilmediği için duvar kırıcılarımız iş yapacaktır yani. Sıkıntı yok. Ee, diğer seviye gelen minyon var. Biz minyona direkt seviye mi versek kara iksir olarak? Evet arkadaşlar, büyü çekicimiz var. Burada neyi maxlayabiliriz? Şu anda en çok kullandığımız geri çağırma. Yani yıldırımla şifayı hiç kullanmıyorum. En azından büyü çekicimi şöyle geri çağırma büyüsüne basıp maxladım. Ondan sonra bir tane daha çekiç alabiliyoruz. Normalde hayatta çekiç de vurmam şu anda da. Sırf video için yapıyorum arkadaşlar. Yine aldım. Şifayı mı maxlayalım? Yıldırımımı. Yıldırımı maxlıyorum arkadaşlar. Bu on dört milyon sekiz yüz, bu on beş milyon iki yüz. Tamam, yüksek olanı. Bu on iki gün, bu on bir gün. Yüksek olana çekiç vuralım gitsin. Tamamdır arkadaşlar. Laboratuvarımızı da hallettik. Şimdi geriye kaldı minyon. Minyonu hemen şöyle bastım arkadaşlar. Kitapla da bitirdim. Minyonumuz da max artık. Yani elimde kitap olduğu için. Yoksa acelesi yok. Yavaş yavaş basarım ben bunları. Köy max oldu anasını satayım. Kaç bir şey kaldı? üç, altı, yedi, sekiz tane birim kaldı. Şöyle büyülü ögelerimizi bir kontrol edelim. Bir tane her şeyin kitabı var. Bir tane büyü iksirimiz var. Bir tane büyü daha basabiliyoruz. Ama ganimetimiz yok. Rünümüz yok arkadaşlar. Rünümüz olmadığı için bekleyeceğiz. Kara iksirle bir şey basılmıyor çünkü. Arkadaşlar bir hata yaptık. Klan kalemizi yükseltmedik. Ama bugünkü savaşlarım duruyor. Ganimetler dolacak. Elimde her şeyin kitabı var. Arkadaşlar yedekte bir büyük kitabımız var. Bir de şey kahraman kitabımız daha varmış yedekte. Bak bir de savaş kitabımız. Araştırma iksirimiz var. Güzel, daha bir şeyler basabiliriz ya. Kara iksirle basılan bir şey varsa araştırmada. Kara iksirleri basalım ama hepsi iksir ya. Bir tane bile kara iksir yok. Neyse, kahraman basacağız arkadaşlar. iki yüz yetmiş iki istiyor. Bende iki yüz on var arkadaşlar. Hiç önemi yok. İki tane kara iksir rünüm var. Ee, kara iksir rünümü kullanıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İçim acıyor benim de. Sizin de içiniz acıyor biliyorum ama hiç önemli değil. Kahraman kitabımız var. Kraliçeden devam edelim arkadaşlar. Bence kraliçeyi de çok salmayız. Kraliyetten mi devam etsek kraliçeden mi? Ya kraliyetin canı daha önemli sanki ya. Tamam, kraliçe de şey yapıyor da. Arkadaşlar düşündüm taşındım. Ben gene de e, kraliyet şampiyonluğu basmaya karar verdim. Çünkü en azından kendine göre isabet puanı. Bu ne kadar az bir artış ya. dört binde yirmi altı ne demek biliyor musunuz? Binde beş demek. O da yani yüzde sıfır nokta beş yükseliyor. Kraliçede ne kadar? Aynı şekil yüzde sıfır nokta yedi yükseliyor isabet puanı. İnanılmaz ya. Neyse, kraliyetinki daha çok yükseliyor. Ben kraliyet basıyorum arkadaşlar. Şuradan da kitabımızı veriyorum. Aynen, çok da güzel oldu. Arkadaşlar büyülü ögelerime bakıyorum. Şu anda her şeyin kitabını klan kalesine ayırdık zaten.
Ondan sonra büyü şeyimiz, kitabımız anında kullanabiliriz. Yedeği de var. Ganimet lazım ona. Aynı şekilde savaş kitabımıza da ganimet lazım. Onları yavaş yavaş basacağız. Ganimet alacak yerimiz yok. Ama şöyle yapabilirsek bak, çok pahalı değilse iki buçuk milyon. Şu an ne kadarımız var? Buradan iki buçuk milyon. yirmi beşe alırım ya. iki buçuk, beş, on milyonluk alayım bakayım, yüz T L'lik. on milyonluk aldım. Bir şey daha basalım diye arkadaşlar. Klan kalesine basabiliyoruz mu? Hadi basabiliyoruz diye. Süpersin ya. Klan kalesini şöyle arkadaşlar bastım. Her şeyin kitabıyla of bitirdim. Çok da rahatlatıcı oldu. Gerçekten görünümleri hoşuma gitti. Ee, birazcık e, Çin kültürünü gene bize dayatmaya çalışmışlar gibi, çatı yapıları Çin kültüründen esinlenmiş arkadaşlar. Şimdi şeye geçtik arkadaşlar. Şu yeni seken top, yeni okçu kulesi falan filan. Yeni okçu kulesini artık bir tanesini önce dikelim. on iki bin sekiz yüz diyor. Şöyle diktim arkadaşlar. Şu birinci yükselsin. Şimdi ikinciyi, çoklu kulesini dikelim. Ne kadar istediğini görelim hemen. Ha, seken top on iki milyon sekiz yüz. Yani iki buçuk milyon alsak hemen hemen yetiyor. Şuradan altını da içim acıyarak alıyorum. on iki milyon yedi yüz. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Şurada üç yüz bin altın çıktı. Allah kahretmesin, mükemmelsin ya. Hemen yeni seken topu da arkadaşlar şöyle inşaata verdim gitti. Bak baya baya bir köyümüzü maxladık ya. Yükseltecek bir şey kalmadı. Yani bombalar, ciga bombalar, cartlar, curtlar, onların hepsi yükselir yani seken top olsun. Öncelik arkadaşlar eski seken topları maxlamak değil, yeni seken top üretmek. Bunu sakın unutmayın. Yeni seken top ve yeni okçu kulesini mutlaka e, basın yani. Basılmaya verin. Şöyle göz önünde bulunsun da yeni yükselttiklerimi görmem lazım. Şöyle yan yana koyalım. Heh. Savunmalar burada. Diğer asker birlikleri orada. Zaten şu altın büyüsü şeyinde de varmış da boşuna topladık. üç milyon da orada varmış. Yeni okçu kulesini de kuralım arkadaşlar. kırk sekiz saniyede kuruyormuş zaten. Al bir taşa bitirdim. Senden mi uğraşacağız? Bu okçu kulesini ömür boyu basmıyormuşuz. Muhtemelen bu okçu kulesini bir tanesi tek kalıyor. Hepsini birleştirme yapacağız diye getirdiler. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir altın rünü daha kullanıyorum. Kullan dedim. Demeden önce inşaatçımız yedi gün var en yakın. Duvar basamayacağız. Hepsini doldurmak istemiyorum bir yandan. Ganimetler boşa gitmesin. Duvar basalım. Şu okçu kulesini yavaş yavaş yükseltiriz bir yandan. Bir yandan da duvar basarız arkadaşlar.
E, elimde kitap kalmadığı için artık inşaatlarla alakalı bu şekilde değerlendirelim diyorum. iki yüz elli yeşil taş şuradan geliyor arkadaşlar. Ee, engel küreğinden. Güzel. elli şuradan. yüz buradan. üç yüz elli. Yani gelecek haftada e, kahraman kitabımı alacak şekilde hazırım. Klan oyunlarından da bir tane kahraman kitabı geliyor ama ben alamıyorum. Canlı yayın kazası yaşadık. Arkadaşlar biliyor, ben klan oyunlarından bu ay muaf oldum arkadaşlar ya. İksir olduğu için araştırmayı doldurup şuradaki araştırma iksirlerini de kullanamıyoruz arkadaşlar, bakın. Şimdilik ganimet kasana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra muhtemelen yarın da bu geri kalanını ben basarım. Köyümüzde zaten hani asker yükseltme olarak elektro zaten kullanmıyoruz. En önemlisi bizim için ejder, ejder binicisi. Onları da basarız. Balona daha gelmemiş. Duvar kırıcının da acelesi yok. Zaten elimizde kitap da var. Ee, ejder biniciyi kitapla basarız. Ee, ejderhayı da normal yükseltilmeye veririz. Keyfimize bakarız arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Elimdeki lig madalyalarını kullanıp yani ganimetleri sürekli fullleyip fullleyip yapmak isterdim ama lig madalyaları lazım arkadaşlar. Şöyle dükkan dedik. Alabileceğimiz de bir şey yok artık. Bir hafta bekletiyor bizi. Ee, savaş çekiciyle ejderi, savaş kitabıyla da ejderha binicisini maxlarız. Keyfimize bakarız. dört yüz elli madalyamız kaldı. O da yedekte dursun. Ne olur ne olmaz. Yeni asker geldi filan. Ben de bu yeni askerin e, ordusunu size yapacağım arkadaşlar. Yeni askerin nasıl kullanabileceğimizi denemelerimi yapıp size dönüş yapıp güzel bir ordu oluşturmaya çalışacağım. Görünüş o ki orman biniciyle çok güzel kombin olacak gibi duruyor. Görünüş öyle veya titanlarla arkadaşlar. Titan mızrakçı veya ormancı mızrakçı tarzı bir şey getirebilirim. Bir ordu yapıp sizinle olabilirim. Beklemede kalın. Benden bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone sayım az. Telif atıyorlar. Benimle uğraşıyorlar. Türk arkadaşlar olsun, Supercell olsun. Desteğinize inanılmaz ihtiyacım var. Kanalımın önerilmesini düşürmüş ve videolarım eskiye göre on kat düşük öneriliyor. Lütfen destek olunuz. Hoşça kalınız.